Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top lane'de muhtemelen Kayle oynayacağız. Karşımızda Garen var. Bu arada abi Kayle çek laflarınızı duydum. Zaten Kayle çekmeye girdim ama adam karşıma Garen aldı. Zaten Darius Garen'e gördüğüm gibi picklediğim charlardan birisidir. Ama şöyle bir durum var ki takım bakın neredeyse 3 AP. Yani Warwick hibrit ve bütün yetenekler neredeyse büyü hasarı vuruyor. Normalde bu maçta Kayle almamalısınız. Ama zaten düşük elo bir maç, o yüzden böyle takım kompozisyonu umursamadan tak diye kilitliyorum. Düşük elo'dan Kayle'a nasıl çıkarız? Hemen bakalım, anlatalım. Ayağı çabukla oynayacağız. Şu rune abi Kayle için biçilmiş kaftan, gidip de zafer mafer almayın. Pratik zeka almayın. Mananın hiçbir önemi yok. Zaten skill'le değil düz vuruşlarla minyon kesiyorsunuz. Ve kill alma potansiyeliniz çok düşük olduğu için zafer hiçbir işinize yaramıyor. Ancak yaşam sömürüsü sizin 16 olmanızı hızlandıran, koridorda kalmanızı sağlayan yegane şey. Buraya hiç dokunmanıza gerek yok. Sağ taraftan yaklaşan fırtınaya şu, rakibin ghost alma ihtimaline karşı ben her zaman şunu tercih ediyorum. Bilginiz olsun. Tabii ki flash ve TP ile. Ve oyuna girişimizi yaptık. Burada Garen'e karşı hangisi alsak? Yani can almak güzel olabilir. Ölümcül tempo aldığınız zaman bunu alıp adama E'ye başlayarak bir level skor kazanma ihtimaliniz yüksek. Ancak ben daha defansif oynayan bir oyuncuyum. Bunu bilenler biliyor. Özellikle Kayle oynarken hiç risk almam. Altı olmadan adama düz vuruş bile atmıyorum çoğu zaman. O yüzden ben kendi Kayle oynayış stilimi anlatıyorum. Lütfen ona göre izleyiniz. Yani sizler eğer agresif bir Kayle oyunu seyretmek istiyorsanız bu kanal bu kanal değil abi. Yani mesela Kayle 1v9 falan daha agresif bir Kayle oynayış stiline sahip. Hortlakla oynuyor. Sürekli adamı dürtüyor vesaire. Ben hortlak rününden nefret ediyorum ve ayağı çabuk rününün Kayle'dan daha yakışan bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Bir de Kennen'a çok yakışıyor. O da gizli bir ürün zaten benim için. Şimdi şöyle taba basıp baktığınızda, özellikle düşük elo dostlarımız için söylüyorum. Yani bu Zümrüt'e kadar geçerli. Benim için düşük elo hani orta elo diyebiliriz. Tamam, hani Gold'a, Plat'a falan orta elo diyebiliriz ama Zümrüt orta elo'nun bir tık üstü oluyor artık. Hani üst elo'ya geçiş gibi düşünebilirsiniz. Benim gözümde Zümrüt'ün altındaki bütün elolarda Kayle çok geçerli bir karakter. Herhangi bir karşı hamlesi bulunmuyor. Çünkü çoğu karaktere karşı nasıl oynayacaklarını bilmiyorlar. Bu arada Warwick'in ölüş. Aa, kaçtı lan. Tamam, sorunsuz. Warwick bu canlı bir orman döner bu arada. Onu da söyleyeyim. Güzel. Flashlar falan patladı. Güzel. Böyle maçların dönmesi Kayle oyunlarında genelde güzel olmaz. Çünkü maçın uzamasını istiyoruz. Az önce onu söylüyordum yani düşük elo sayılır. Çünkü rakibiniz arkadaşlar çoğunlukla, inşallah Garen burada değildir bu arada. Gözükmüyor da. Lütfen burada olma. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle ki genelde oyunu hızlı bitiremiyorlar arkadaşlar. Rakip ne kadar iyi olursa olsun. Asla oyunu erken bitiremiyor. Siz de bunu nasıl kullanıyorsunuz abi? Kayle 16 olarak maçı taşımak üzerine. Rakip de pickleri gördünüz. Şimdi yine taba basar sizlere gösteririm detaylıca. Bu arada Garen bana gelip vurması gerekiyor, darlaması gerekiyor. Yani minyon aldırmaması gerekiyor bana. Mesela şu arkadaki el alacağım. Bunu da düz vuruşla. Alabildiğimce minyon almaya çalışıyorum. Kaybetmemeye çalışıyorum. Ama erken seviyede kaybettiğim minyonlar umurumda değil. Onu da söyleyeyim. Şu araya dalmayacağım ama şuna şöyle bir E patlatırım. Arkadaki bir ufak yürüsem trollemiş olur muyum? Tamam, trollemiş olduk ama adam gelip vurmadı sağ olsun. Bunu Q ile alayım. Tamam. Bu arada minyon alma fırsatım var diye atıyorum arkadaşlar bu yetenekleri. Normalde hayatta attıramazsınız bana. Ama Garen darlamıyor. Garen darlamıyorsa ben alırım kanka o farmı. Buna gidersem üzerime yürüyebilir. Aynen, o yüzden gitmiyorum bakın.
Çünkü üzerime click attı. Direkt geri çekiliyorum. Düşük eloymuş. Rakibim kötü bir oyuncuymuş. Asla umurumda değil. Rakipteki picklere bakın abi. Bir tane bile hyper carry yok. Bakın şöyle tekrar gösteriyorum. Bu maç uzadığında ulan şu char da late game'de çok sıkıntı falan dediğiniz bir tane bile char bulamazsınız. Lux falan tam çok güçlü ama hani support olduğu için en geç full build olacak kişi. Ve benim için açıkçası hani Kayle oynuyorum. Tehlike arz etmiyor. Bu konuda fikirlerimi hep söylerim. Mesela derler ki oyunun en tehlikeli karakteri late game'de Kassadin derler. Ben bu konuda aynı fikirde değilim. Benim için Kayle'dır. Bu benim şahsi fikrimdir. Bunun için de tartışırım bu arada yani profesyonel oyuncularla bile tartışırım. Çünkü abi 2,5 saniye hasar görmezlik çok yüksek bir şey. Benim gözümde. İyi bir oyuncu asla pozisyon dışında kalmaz ve hani yakalanmaz. CC bile yeseniz 2,5 saniye hasar yemezsiniz abi yani. Bence çok kıymetli. Bu arada minyon çok kötü gidiyor arkadaşlar. Garen hiç minyonlara vurmuyor. Benim için çok kötü bir senaryo. Yani minyonun burada kalmaması gerekiyor. Garen üzerime agresif oynamayabilir ama şu anda çok doğru bir hareket yapıyor. Onu da söyleyeyim. Tamam da geri doğru çıkıyorum. Şimdi Garen'e karşı Kayle neden güçlü ondan bahsedelim biraz da. Hazır boş boş minyon keserken en azından öğreticilik seviyesini arttıralım videonun. Garen arkadaşlar mobil bir char değil. Q basıp üzerinize koşar max. En fazla flash atar. Sizin de flash'ınız. Q'nuz var, rakibi yavaşlatıyorsunuz. Adam eğer sizin Q'nuza Q basmazsa yavaşlatmanız bayağı etkili oluyor ve Garen takdir edersiniz ki sizleri yakalayamıyor. Ha velev ki bastı. O zaman da W'nuz var. Kendinize hareket hızı veriyorsunuz. Aslında aynı mevzu. O kendi hareket hızlandırdı. Sen de hızlandırdın. Artı sen de ayağı çabuk var. Bunun yanı sıra ründen abi flash attığınız zaman o hareket hızı veren şeyi alıyorsunuz. Bu arada üzerine geliyor bakın adam click atıyor. Ben de geri çıkıyorum. Arabanın minyonu alacağım. Diğerlerini almasam da olur. Orada bir savaş var. Oraya bir yürüyebilirim. Tamam, Garen gidiyor. Ben ayağa çabukla şunu alayım. Tamamdır. Ben minyonları itlesem daha okey. Şurası geliyor. Oynar bu arada oraya. Gel W vereyim sana. A, Q tutturamadım. Adam durdu bir anda. Dönüp vurursa kesecek. Gel gel buna vur dön. Öleceksin. Neyse. Ben savaşayım. Keser miyim bilmiyorum ama inşallah.
Masum olsaydın buraya gelmez.
Tamam şöyle bir tık düz vuruş E yapsam. Tamam gayet iyi oynadık bu arada burayı. Onu ben alsaydım çok güzel olurdu ama sıkıntı yok. Warwick kardeşimiz de bize destek attı. Hemen base'imizi koyalım. Normalde herhangi bir char'la burada base attıramazsınız bana. Mesela Singed olsam şu an buraya minyonlar alırım. Çünkü daha vaktim var. Ama Kayle alamıyor arkadaşlar. Swiftness çektik. Abi üzerinde o kadar altın vardı. Swiftness mı aldın sen, deli misin? Diyebilirsiniz. Düşük elo kardeşlerim. Şu an söyleyeceğime kulak verin. Bu char hasar char'ı değil. Tamam mı? Özellikle 5 level'da sizin vurduğunuz hasarın hiçbir önemi yok. Çünkü siz rakibinizi hiçbir şart altında kesemiyorsunuz. Rakibinizin az önceki gibi hata yapması veya size koşup ölmesi gerekiyor. Hemfikir miyiz bu konuda? Bence hemfikiriz. Şimdi bu Swiftness'ı aldık ya. Adamın çizmesine bak. Benim hareket hızım 403. Garen'inki kaç? W bile basmadan bu adamdan kaçarım şu anda. Bu adamların artık beni kesme ihtimali dahi yok. Tamam mı? Bunu yazdın kafaya. Şimdi sen ölmediğinde ne olur? Koridorda kalırsın. Koridorda kalırsan ne olur? Hızlıca 16 level olursun. Ki bu işin içine asistler ve killer dahil olduğunda bizim hedefimiz her zaman ne? Dakika 25'ten önce. Bak bak. W bastın mı hiç? Mümkün değil yetişemez bana. Çünkü Swiftness. Özetle abi dakika 25 bizim 16 olma hedefimizdir. Bu hedefi ne kadar erken gerçekleştirirsek o kadar iyi. Ayrıca Kraken'e gidiyorum. Evet, bu çok uzun süredir yaptığım bir şey. Eskiden metayken de yapıyordum. Şu an meta değil, hala yapıyorum. Sebebi ise Kraken çok güzel bir saldırı hızı ve hareket hızı veriyor arkadaşlar. Şöyle üzerine gelin bakın. Nerflenmiş olmasına rağmen hala iyi. En azından benim için iyi. Artı takımda bakın AD eksiğimiz var. Yani burada şu anda Kraken çok iyi olur. Ama normal şartlarda yine almaz mıydın abi? Alırdım.
Tamamdır, şu minyonu alayım. Bu arada Garen'in yaptığı tamamen troll, onu söyleyeyim. Tamamdır. Kule bu arada dönse iyi olurdu orada ya.
Kılıçlarla cezalarını vereceğim.
Düz vuruş E. Bu arada artık range kazandığım için burada ufak dürtmeler başlayacağız, onu da söyleyeyim. Ve saldırı gücü eşyası aldığınızda arkadaşlar çok güzel minyon kesiyor bu char. Baksanıza bak. Daha bir tane bile minyon kaçırmadım derken kaçırdım. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi potumu bastım. Zaten ayağı çabukla canımı dolduracağım. Burada niye ona vurdum? Ayağı çabuğu ona patlattım. Minyonu ele aldım. Maksat canım yenilensin. Zaten ayağı çabukla çok güzel koridorda kalıyorsunuz. Mesela bir tane vurulmadı ama ayağı çabukla bir görelim ne kadar can yenileyeceğiz. Minyonu gelip vuracak illaki. Bakalım kaç can yenileyeceğiz. Kanka gel artık ya. Gelmedi abi.
Teslim ol ki çabuk bitsin.
Yani düz vuruş E. Şöyle Q'yu da atalım. Lan Q tutturmadım. Hop W bastım. Bak bak bak. Koş oğlum Garen. Gel oğlum buraya şimdi Garen. Gel oğlum buraya Garen. Sen dua et Q'yu kaçırdın bu arada. Ölmüştün burada. Tamamdır. Bak, bu arada savaşa eksik can girip full can çıktım. Fark ettiniz mi? Ayağa çabuk.
Eğilmeyeceğim.
Tamam, bu adam flash yok. Tamam, şöyle hemen basayım. Tak, burayı da pushlamış olduk yalandan. Fark ettiniz mi onu?
Gazabını getiriyorum.
Ultiyi çok iyi kullandık çünkü kule bana dönecekti biliyordum. Lee Sin botta adamsın sen. Adamsın. Bir sonraki bir araba mı? Değil. Tamam, bunu da pushlayacağız. Kule vurabildiğim kadar vuruyorum. İkinci plate alırsam harika olur. Şahane olur. Ama alamama ihtimalim var. Ahri'nin yerini biliyorum. Minyonlara vuracağım sadece. Minyonların yan yana gelmesini bekliyorum bakın. Skill atmak için. Çünkü bir tane Q atma hakkım var. Onu da olabildiğince fazla minyon tutturmaya çalışıyorum. Anlamışsınızdır zaten. Şu plate'i de alayım. Tamamdır. Çiçek gibi oldu bak.
Işığın gazabını getiriyorum.
O Q'yu öyle kullanmalısınız. Bilginiz olsun. Çünkü zaten bak az önce mesela yeni döndü ama max bir tane Q atabiliyorsunuz. Onu da iyi değerlendirmeniz lazım. Şimdi bu wave ile ben de birlikte geleceğim. Zaten Swiftness'ım var. Artık şuradan... Aa, ne diyorsun? Sen manyaksın be oğlum.
Bu yangın parlayan zafere
Ulti atsa öleceğim bu arada. Allah'tan flash yok. Tamam. Ignite de base'imi bozdu ya. Allah'ın manyağı. Neyse TP'm var arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Normalde şöyle olacaktı. Base atacaktım. Bu minyonla gelecektim ben de. Ama şu an TP'mi kullanacağım. Hiç problem değil. Ignite TP değişimi onun için iyi bir değişim. Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Hareket hızı için. Buraya TP'mi koydum. Bir tane de saldırı hızı alayım. Let's go. Tamamdır. TP'yi güzel kullanmanın avantajları. Tamamdır. Minyonları şimdi alabiliriz burada rahat rahat. Şöyle kuleye ekstra hasar vurmaması için minyonları hızlı hızlı etmeye çalışıyorum. Tak. Bütün minyonları aldık mı? Bunu kaçıracağım mı? Kaçırdım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi muhtemelen şurada Garen. Bakın. Değilmiş. <laughs> Ama böyle durumlarda buraya muhakkak atın. Garen hatalı oynadı. Skor aldık. Ve maç son derece eşit gidiyor arkadaşlar. 5-1 skor var. 3 skor bizim katkımız var zaten. Bizi çıkartın. Maç 2-1. Son derece eşit bir maç geçiyor. Böyle eşit maçlarda unutmayın ki Kayle çok güçlüdür. Çünkü rahat XP alırsınız ve güçlenirsiniz. Özellikle biz 2 plate aldık. 2 skor, 1 asistimiz var. Neredeyse hiç XP kaçırmadık. Base attığımızda ve tekrardan koridor döndüğümüzde çok az minyon kaçırdık. Burada aldığınız son hitten bahsetmiyorum. Yani gold olarak kestiğiniz CS'ten bahsetmiyorum. Kaç tane minyon yanınızda öldü arkadaşlar? Kaç tane minyon XP'ni aldınız yani? Hepsini aldım şu ana kadar neredeyse. 2-3 tane minyon kaçırmışımdır. Yani dakika bakın daha 10. Ben kaç level'ım? Hemen şöyle görüşümüzü alalım. Tamamdır. Üst ormanı güçlüyüz bu arada şu an. Hemen şöyle düz vuruşlarımıza darlayalım Garen'i. E'yi de patlatayım. Tamam. Lee Sin öldüğünü biliyorum. O yüzden burada rahat rahat baskılı oynayabilirim. Yani kule altına itebilirim minyonlar. Adam zor minyon alsın. Artı ben plate sökeyim.
Çünkü range olduğum için kuleye vurabileceğim rahat rahat. Teşekkür ederim minyonlar bu arada. Şunu ele alayım. Buraya biri patlattı. Ahri herhalde. Çünkü Lee Sin şeyde. Bu arada şu an buraya yürüyemem. Ahri şuna ulti atıp bana charm atabilir.
Tökezlersem düşerim.
Ahri geliyor.
O yüzden uçmalıyım.
Hemen W bastım, kaçıyorum. Tamamdır. Oha. Yani oha. Lux'ın ne işi var burada anlamadım. Görüşümü kırdılar. Yine de sıkıntı yok. Dediğimiz gibi oraya ward atmanın amacı buydu. Şimdi ben haritada Lux ve Ahri görmeden açılmayacağım asla. Burada olması demek botta bir şeyler kazanıldığı anlamına geliyor. Ultim var mı lan?
Ve beraberinde görevini de
Tamam. Sıkıntı yok. Benim ultim var, flash'ım var. Şu an buraya oynarım her türlü. Tamamdır. Charm'ını boşa attı. Charm'ını boşa attıysa beni kesme ihtimalleri kalmadı zaten. Lux şu an burada olabilir. Oraya gösterirken minyon kaçırdım.
Koz benden.
Tamam, buraya görüşümü de aldım. Şu an arkadaşlar bana yani atılan gank bomboş. Lux'ın yeri belli. Okey. Ahri vakit kaybetti.
Kötülük neredeyse
Bizim için süper oldu. Unutmayın ki bu oyunda arkadaşlar sadece gank yemek ya da yememek her şeyi belirlemez. Gank yediğinizde yani üzerinize adam çekmiş oluyorsunuz ve ne 2'de 2 mi? Enteresan. Adam tek başına 2'de 2 attı. Bak hala burada Ahri bu arada. Tamam, dediğim gibi bu kadar zaman kaybetmesi bir mid laner'ın çok çok olumsuz onun için.
semavi adalet. Kılıcıma yol göster.
Geçmiş olsun. Bizim için gayet okey. Charm'ını yine boşa attı. Kötü denemeler rakipten. Lee Sin de topside'da. Bu arada Lee Sin şu an topside çok sıkıntı. Shutdown veriyor muyum? Veriyorum. Yani burada normalde arkadaşlar üst elo maç olsaydı ormancının köpek gibi ping atar destek isterdim. Derdim ki bakın burada benim üzerimdeki shutdown almaya çalışıyorlar. Gelin. Çünkü alırlar arkadaşlar.
Ben ayı
9 levels. Ama Garen'i bayağı rahatlattılar yani. Minyon alamayacak noktadaki Garen minyona vurma hakkı kazandı yani. Jungle diff. Okey. Yani Garen'in henüz jungle diff'lik ne oldu anlamadım ama. L rap.
hatırlıyorum.
<laughs> L rap. Ama itelim. Bu arada Hydra almış ya. Teşekkür ederim o iyiliği yaptığın için bana. Burada arkadaşlar base atmıyorum. Üzerinde 1500 altın olması hiç önemi yok. Canım azalmadığı sürece buradayım. Görüşümü de aldım buraya, harika. Neden? Çünkü eşya bitirmem bir şey ifade etmiyor. Ama bu adamı kesemeyeceğim. Yani Kraken olsa da kesemeyeceğim.
Rehberle işim yok.
Ben max buradan adamı darlar darlar plate alırım. Ha keserim, o ayrı, adam pozisyon dışı kalırsa her türlü keserim de. Exp almak daha değerli. Çünkü şu anda bu adamı kesmem mi? Yoksa 16 level hızlı olmam mı? 16 level hızlı olmam arkadaşlar. TP'm gelene kadar durabilirim burada. Bu arada Warwick çok güçlendi. 5-0 ama Warwick char'ı oyunu taşıyabilecek potansiyelde bir char değil. Early tutar sadece. Zaten her iki takımın da early'si güçlü. Garen late'de güçlü bir karakter ama hani Kayle'la kıyaslanamaz. Jungle diff yemişiz. Tak.
Işığın gazabını getiriyorum.
Bütün skill'lerimizi attık. Q'yu çok kötü kullandım yine. Bu arada Kayle'ı cidden çok temiz oynarım. Yani beni takip edenler bilir ama şu Q'ları çok iyi atamadığımı düşünüyorum ya.
Topraktan göğe
Kendimi geliştirmem gerekiyor bence. Yani char'ı çok iyi kullanıyorum. Erken seviyede beni asla öldüremiyorlar neredeyse. Hani öldürtmüyorum kendimi bir şekilde. Ama şu Q yeteneğini doğru düz kullanamıyorum. Ben skill shot'larda kötüyüm ya zaten canlar.
bu diyarı temizleyeceğim. Gerekirse
Tamamdır. Garen'e bir tane vurduk ama önemli değil. Hani orada pasif bozulsun diye yaptım. Tamam, şöyle bir iki tane patlattık Garen'e. Barikatlar düştü. 30 saniyemiz var. O barikatı alırsak çok iyi olur. 11 oldum. Tamam, güzel pushlayacağım burayı şimdi. Artık push yeteneğim açıldı abi. Pasifim yani. Hemen şunu alalım.
Bak şunu yapayım şöyle pasif bozulsun. Tamam. Warwick orayı darlıyor ama çok dipte yani şu an benim için biraz sıkıntı. Sonra minyona daha gelmeden artık ittirebilirim 11 olduğum için. Bakın artık önde karşılıyorum. Çünkü koridorun hakimiyeti bende. Bana kill verdiler. Normalde mesela şu an volley falan oynuyor olsam bu kill bu arada 5-0 falan olmuştu. Onu da söyleyeyim. Tamam. O Q'yu bu arada yememem lazım ya. O nasıl iyi şöyle. Yine de sıkıntı yok. Gir oğlum Warwick içeri.
Işığın inayetiyle arındım.
Tamam. Bu arada nasıl yaşandı hiç fikrim yok arkadaşlar. Yani kuleye vuracaktım. CC yedim. Ulti atamadım. Bir garip bir şeyler yaşandı orada. Olsun. Adamlar gayet iyi oynadı diyelim. Sıkıntı yok. Biz kötü oynadım diyelim. Problem değil. Saçma bir şey yaşandı. <laughs> Hiç beklemiyordum yani. O CC yemek falan. Neyse. TP'miz var, sorun değil. Şimdi burada kulemizi korumak için TP basacağız. Aslında midden kuleyi almak için de basabiliriz ha. Ahrim gelmiş hazır. İkinci eşyamız Nashor. Çok söylememe gerek yok sanırım. Alacağımız eşyalar da bunlar. Bir tane de kırmızı ward alayım.
Adaleti öldüremezler.
Bir şey değil mi? Şuraya TP attım. Bak normalde burayı tutmaya giderim. Hedef ödülü kulemi almaktı. Mid kulesi mi daha mantıklı bilemedim. İlk kuleyi aldım ama. Tamamdır. Kayle ilk kuleyi almak her zaman worth'tür. Tamamdır. Hedef ödülü kuleyi verdik ama ilk kuleyi aldığımız için worth. Minyonu ittirdim. Bence güzel hareketti, bilmiyorum. Kendi aldığım gold'a bakıyorum arkadaşlar. Rakibin ne gold altı önemli değil. Kayle oynuyorum. Takas her zaman benim işime yarar ki alabildi mi? Aldı, olsun. Ben alayım onu. Ah! Ya minyon ya. Bu arada Warwick'in salması lazım arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Yani Warwick oynuyorsunuz diye bütün kill'leri almak zorunda değilsiniz. Kötü bir oyuncu olsa bile Kayle'a kill salın. Hani bir saçma bir hareket yapar. Tak güzel bir ulti basar falan. Arkada boşluk bulur, sıkar boş boş. İkinci kuleyi aldım bu arada. Çok gold'da öne geçtim, onu da söyleyeyim. Yani Express'ten iyi durumdaydım. Şu an gold'da da öne geçtim. Lee Sin'e bot side'da burayı da ittireceğim. Tier 2'yi zorlayacağım. Bir de Garen'in arkadaşlar Ignite alması troll de, onu söyleyeyim sizlere. Yani Garen oynuyorsan Ignite'le oynayabilirsin, evet. Hatta mesela Garen 4 win herhalde yani Türkiye'de bildiğim kadar en iyi Garen oynayan oyuncu diye biliyorum. Aa, FF geldi rakipten. What the fuck?
Ben senin
Maç direkt kazanılmıştı zaten de hiç gerek yoktu. Garip, garip. <laughs> Yine de erken safha nasıl oynanır abi? Bence çok güzel gösterdik. Rakibin mental bu kadar bozulmasaydı bu kadar erken bitmezdi. Ama şunu söyleyebilirim, zaten erken biten oyunlarda hiç sıkıntı yok. Free win'inizi alır geçersiniz. Ama oyun uzadığında da oyunun sigortası siz oluyorsunuz. Kayle'ın zaten en büyük özelliklerinden birisi bu. Asla FF tuşunu kullanmayın Kayle oynuyorsanız. Yani maçta böyle 0'a 20 falan değilseniz dakika 15'te FF atmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Ki o durumda bile rakip trolleyebilir, satabilir yani. Oyunda kulelerinize bakın. Kaç tane kuleniz kalmış? Buna göre karar verin. Warwick hak etti, verdik. Şöyle maç yine kısa sürdü abi. Bu aralar attığım videolar niye böyle oldu harbiden? Kısa kısa falan. Neyse. Yine de iki tane honor almışız. Teşekkür ederiz abi. Vurduğumuz hasar hiçbir önemi yok. Kayle'la 16 olduktan sonra vurduğum hasar genelde artar benim. Çünkü savaşmam rakiple. Çoğu zaman savaşmam. Ama 7500 altın kasmamızdan direkt bakın maçta farkımızı koymuşuz. Yani maçtaki en büyük fark ne abi? 1. X 2 altın zaten. Bizim amacımız neydi? XP bak 12 level'ız. 12 level'a yakın tek bir kişi var. Malzahar. O da solo lane oyuncusu ve 11 level. En yakın kişiye abi bir level fark attık mı? Attık.
En yakın kişiye yine altın olarak 1K gold fark attık mı? Attık. Bitti abi. Biz doğru oynamışız. Bu maç dakika 20'yi 25'i görseydi maç direkt Kayle tarafından bitirilecekti zaten. O yüzden Kayle oynuyorsanız böyle oynamalısınız. Bu arada o Garen mevzusunda şunu söylüyordum Ignite'le alakalı. Mesela Garen Formi şey diyor. Genelde adamlar bir canla kaçıyor ulti bastıktan sonra. Garen'le çok yaşanılan bir durum bu. Ignite bunu engellemiş oluyor. Ki daha önce ona karşı oynamışlığım var. Aynı şeyi bana da yaptı. Yani bir canla kaçıyordum mesela. Ignite'le beni kesti adam. Doğal olarak çok güzel bir mantık oturtmuş yani. Bu yüzden Ignite alıyor. Ama Kayle matchup'ında çok mantıklı değil arkadaşlar. Range oynuyorsunuz. Bu adamın ayağı çabuğu var. Her zaman hareket avantajı onda. Hız keseniz bitmeden ki bitse bile yine bende hareket avantajı var. Çünkü hız kesenle o skill'i basmanız gerekiyor. O range'e girmeniz gerekiyor. O noktada bile Swiftness'la oynadığı için yavaşlatma azaltıyor vesaire. Ignite hiçbir işinize yaramaz. Bu matchup'ta ya Ghost oynayacaksınız ya da TP ile oynayacaksınız. Bilginiz olsun. Bilen bir Kayle asla sizi yanınıza yaklaştırmaz. Diyelim ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.